Türkiye Taekwondo Federasyonu tarafından dört sekiz Nisan arası Sırbistan'da yapılacak olan A Milli Takım'ın uluslararası müsabakası için yine antrenör olarak takımın başında görevlendirildim. Biliyorsunuz iki bin sekiz yılından bu yana hemen hemen her kademede milli takım antrenörü olarak görev edinmişimdir ve bununla birlikte gerek yıldızlarda işte defalarca Avrupa şampiyonluğu, aynı zamanda en son yapılan Azerbaycan'daki Dünya Şampiyonası'nda takım halinde dünya ikinciliği gibi güzel dereceler, Paralimpik'te aynı şekilde evet dünya şampiyonluğu elde ettiğimiz işte şeylerde, başarılarda hep milli takım antrenörü olarak o takımın başında görev aldım. E, Hamdolsun şimdi A milli takımın başında ve A milli takımın içerisinde defalarca yine dünya şampiyonu olmuş, Avrupa şampiyonu olmuş olan sporculardan oluşan, hatta en son iki bin yirmi dört yılında yapılan e, olimpiyatlarda işte olimpiyat üçüncüsü olan Türkiye'mize, ülkemize yine madalya kazandırtıran Nafiye Kuş Aydın e, sporcumuzun da takımda oluşması olması tabii bizler için bir gurur verici. İnşallah Sırbistan'da yapılacak olan uluslararası musabakada e, bol madalyalı bir musabaka olacaktır. Ülkemize bol madalya kazandırmış olacağız. Tabii bu musabakanın önemi sadece madalya kazanmak değil, aynı zamanda bu yıl içerisinde yapılacak olan gerek Avrupa gerek Dünya Şampiyonası'nın takımını, iskeletini oluşturmak. Ee, aynı zamanda iki bin yirmi sekiz yılında yapılacak olan olimpiyatların da iskeletini oluşturup neticede zaten bu musabakanın amacı olimpiyatlarda yarışacak olan sporculara e, puan da vermektir. Yani inşallah en iyi bir e, sonuçtan tekrar ülkemize dönüş yapacağız. Musabakaya kırk beş sporcu, tabii kırk beş sporcunun oradaki atmosferini göreceğiz, performanslarını göreceğiz. Onların içerisinde demin de bahsettiğim gibi puan sistemine göre Türkiye şey Dünya Şampiyonası'na, Avrupa Şampiyonası'na, aynı zamanda olimpiyatlara katılacak olan sporcuların belirlemesi. Tabii takım ondan sonra on altı kişiye düşecektir. Ama önce kırk beş kişilik bir sporcularımızın, çünkü hepsi birbirinden değerli, hepsi birbirine çok yakın olan e, sporcular, başarı olarak birbirine çok yakın olan sporcular diyoruz ya, e, defalarca Dünya Şampiyonası'nda derece yapmış, Avrupa Şampiyonası'nda derece yapmış olan sporcularımızdır. İnşallah en iyi bir şekilde en güzel takımımızı oluşturup Dünya Şampiyonası'nda, olimpiyatlarda yine bol madalyalı bir başarı elde etmek isteriz.